Yeni Şafak gazetesi rüşvet villaları MASAK hazırladığı yeni raporda, ya bu havuz medyası, yani besleme medyada devamlı kardeşim almış böyle tek bir yönden İmamoğlu'na vuruyor. Ondan sonra Cumhuriyet Halk Partisi'ne vuruyor. Vur babam vur yapıyorlar ya. Yani vurun abalıya der gibi. Yani bu kadar da vicdansız davranmayın ya. Yani bütün rüşvet, parasal, ıvır zıvır her şey sadece Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerine dönüyor. Elinizi vicdanınıza koyun. Allah'ını severseniz ya. Konuşturmayın adamı. 30, 30, 36 yıldan bu yana gayrimenkul sektöründe hangi belediyelerde neler dönüyor, ne yapılıyor, ne ediliyor görmüyor muyuz? Millet anlatmıyor mu? Anlatmıyor ben. Ben aynı zamanda müteahhitim ve Müteahhitler Derneği kurucusuyum ben. Yani belediyelerde özellikle hiç kardeşim bakınız burada rüşvet dendiği zaman parti ismi olmuyor. Kişinin bireysel hırsları oluyor. Bireysel tercihleri oluyor. Yani o partili bu partili değil. İnsan rüşvet almak istiyorsa partiye bakmıyor. Senin işini yavaşlatıyorlar kardeşim. Birçok belediyede ne dalavereler dönüyor, ne rüşvetler dönüyor. Bunlar bilmiyor musunuz? Sadece Cumhuriyet Halk Partisi'ne mi dönüyor? Yani Cumhuriyet Halk Partisi'ne de, AK Parti'ye de, MHP'ye de, DEM Parti'ye de kim yapıyorsa eşit bir şekilde cezalandırılması lazım. Hani onlar yapıyor da bunlar yapmıyor, niye bunlara bakıyorsunuz demiyorum. Herkes cezalandırılması lazım diyorum, altını çizeyim. Rüşvet alan, ihaleye fesat karıştıran, kişinin malına çöken kimler varsa, hangi parti olursa olsun, milletvekillerinin çoğu da dahil nasıl zenginleşmişler bir bakın bakalım ya. Birçok milletvekili, birçok belediye başkanı. Bir inceleyin, parti ayırmayın ama. Bir bakın nasıl zenginleşmişler. Bir bakın buna, çevrenize bakın, görün bakalım.